ErzurumAnadoluHaber.com üzerinden yayınladığımız, YouTube üzerinden yayınladığımız, parçalarını yayınladığımız, senin benim sosyal ağlarımız üzerinden yayınladığımız Erzurum Haftaya Bakış programı tam 150 bin etkileşim almış. Bak net konuşuyorum sana.
Maşallah.
150 bin etkileşim almış. Şimdi onun için şunu söyleyeyim. Bunu söyleyeyim, sonra tabii konuyu açacağız ve konuyla ilgili konuşacağız. Biz 150 bin etkileşim aldık ama biz hiçbir zaman Erdalco'dur. Eğilmedik, bükülmedik, ufalanıp dökülmedik. Her zaman biz şehrin kalantor kasası dolu olanların karşısında, kalantor kasası dolu olanlara karşı hiçbir zaman biz uşaklık etmedik. Kalemşörlük yapmadık. Yalakalık yapmadık. Biz bu fakir şehrin Erdalco'dur. Biz bu fakir şehrin fakir ama gururlu, onurlu, haysiyetli, cibiliyetli ve cesur çocuklarıyız. Hiç kimseden de korkmuyoruz. Gayet de açık ve net konuşuyoruz. Bizim hiç kimseden korkumuz yok. Onun için öyle ufak tefek patırtılar, aba altı sopa göstermeler, bunların hiçbirisi bize gelmez. Ben bir daha söylüyorum. Biz bu fakir şehrin fakir ama onurlu, gururlu, haysiyetli, cibiliyetli, cesur çocuklarıyız. Hiç kimseye eyvallahımız yok. Kanunlar çerçevesinde kimsenin kişilik haklarına saldırmadan, kimseye hakaret etmeden eleştirinin en kralını yaparız. Erdal Codur. Hiç kimse de bizim önümüzde duramaz. Bunun özellikle altını çiziyorum, çizmek istiyorum. Ha şunu da söyleyeyim. Bu şehirde işini güzel yapanlara helal olsun. Bu şehirde işini güzel yapanlara selam olsun Erdal Codur. Hem işini güzel yapanlara helal olsun, hem de işini güzel yapanlara selam olsun. Biz de inanıyoruz. Vicdanen rahatız ve vicdanen müsterihiz. Biz de işimizi güzel yapıyoruz, yapmaya çalışıyoruz. Konu bundan ibaret. Şimdi devamında şunu bir söyleyeyim. Türk Hava Yolları uçak seferleri ve uçak fiyatlarıyla ilgili insanların, halkın, avamın vermiş olduğu tepki, programa ve programda yapmış olduğumuz yorumlara göndermiş olduğu beğeniler orada sosyal ağlarda duruyor. Sosyal ağlar bizim babamızın malı değil. O yorumları biz de yazmıyoruz, halk yazıyor. Demek ki halkta makes bulan, karşılık bulan çok önemli bir Erzurum sorunu var. Efendim siyasetçiler aldırmıyormuş. Keyifleri bilir. Aldırırlar, aldırırlar, aldırmazlar.
Halkın karşısında hiç kimse duramaz, Erdal Codur. Onun için hemen şimdi derhal acilen ivedilikle derekap. Bu Türk Hava Yolları'nın uçak seferleri ve uçak biletleri, bilet fiyatları konusunun bu şehirde bir düzene konulması, bir masaya yatırılması gerekiyor, şart, elzem diyorum. Ben.